Merhaba yatırımcı dostlar. Bugün Tera Portföy'ün yeni ürünü FSU Fon Sepeti Fonu'na hızlıca bakıyoruz. Fon, portföyünün %80'inden fazlasını yerli yabancı fonlar ve ETF'lere yatırıyor. Hedef: orta uzun vadede TL bazında yüksek getiri. Döviz bazlı enstrümanlar artı global piyasalar eşittir güçlü çeşitlendirme. Vergi: %17,5 stopaj. Risk seviyesi: 7 bölü 7. Yönetim ücreti: %2,5. Alış bir gün, satış 3 gün valör. Piyasadaki görüşler nasıl? Birçok yatırımcı bu fonu nakit park etme aracı olarak görüyor. Bazıları TL'ye benzeri yüksek getiri potansiyeli bekliyor. Türev kullanımı sayesinde stratejisi daha esnek bulunuyor. Kısacası FSU, uzun vadeli TL getirisi arayan ve yüksek riski göze alan yatırımcı için iyi bir alternatif olabilir.